Biz burada çok şey konuşmak istiyoruz, çok şey söylemek istiyoruz ama maalesef söyleyemiyoruz. Çünkü artık sonuna geldik, sonuna getirdiler. Biz artık hepimizin temel amacı bizim artık iş yerlerimizin açılması ve maaş almamız. Bizim tek amacımız budur. Hiçbir şekilde bir siyasi bir bağımızdır, odur budur, hiçbir şekilde yoktur. Bizim tek kaidemiz evimize ekmek götürmektir. Çocuklarımızı geçindirmektir, ev kiramızı ödemektir, kredilerimizi ödemektir. Ortalık normale döndü. Ortalık normale döndü. Krediler aldı başını gidiyor. Bankalar kredi taksitlerini alıyorlar ama biz hala daha normal bir şekilde çalışmıyoruz ve normal bir şekilde ödeme yapmamızı bekliyor devlet. Alınan kararlar doğrultusunda sadece yarım saat marketleri erken açma, yarım saat geç kapatma. Biz bunları istemiyoruz. Sayın milletvekillerim, sayın bakanlarım, sayın başbakanım. Biz işimizi istiyoruz. Biz evimize ekmek götürmek istiyoruz. Adil yönetilmek istiyoruz. Sadece devlet memuru ve emeklilerin yaşayabileceği Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti değil. Hep birlikte yaşamak istiyoruz. Geç kapanmada nasıl vakaların artışına sebep oluyorsak, geç açılmada da ekonomik anlamda sıkıntılar çekiyoruz. Bunu en başta hisseden sektörlerden biri de turizmdir, özel sektördür. Esnaftır. Esnaf kirada dükkanını bir şekilde geçindirmeye çalışıyor. Harçlığını çıkartmaya çalışıyor, dükkanını döndürmeye çalışıyor, batmamaya çalışıyor. Ama ay başı geldiğinde ev sahibi, dükkan sahibi kirasını almaya geliyor mu? Geliyor. Peki bu dükkan sahipleri kime hizmet etmekte? Ülkede herhangi bir turist yok. İnsanların cebinde metalik deyim yerindeyse kalmadı. Ama ay başı geldiğinde kiracısından kirasını adamlar istiyorlar. Bunu öncelikle önüne geçebilmemiz için turizmin bir an önce açılması, ülkenin artık en önemli gelir kaynağı olan turizmin bir an önce ülkemize, adamıza kazandırılması lazım. Teşekkürler.